Yusuf Kocataş aslında Kürtüncü Hacı Yusuf namıyla biliniyor. Kayseri'nin İncesu ilçesindeki tarihi Kara Mustafa Paşa Külliyesi'nde dedesinden öğrendiği semercilik mesleğini sürdürüyor. Kocataş bin dokuz yüz kırk sekiz yılında başladı bu işe.
On yedi sene geçti. Burada dedem esnaf olduğu için küçük yaşta hem okula gittim, hem geldim burada sanat öğrendim, hem hizmet gördüm. Çalıştık, çabaladık, sanatı öğrendik.
Mesleğe ilk adım attığında çarşıda en az on üç on dört tane semerci ustası vardı.
Benim ebem, dedem, dayılarım, amcalarım, şimdi onlar gittiler. Allah'ın rahmetine kavuştular. Ben diğeri onları yaşatmak için bu seneye kadar devam ettiriyorum. Vatandaşın da güvenini alıyorum.
Ancak semercilik, diğer bir deyişle kürtüncülük unutulmaya yüz tuttu. Bu işi yapan neredeyse kalmadı.
Şimdi ne heves eden var, ne de çalışan var. Mesleğin son temsilcisi.
Geçmiş yıllara göre turistlerin de ilgisi az. Yusuf Kocataş'ın tek isteği bu mesleğin sürdürülmesi.
Devlet baba fakıra, fukaraya, mağdurlara maaş veriyor, para veriyor. Eğer eli iş yapan, şöyle aklı başında adam olanların birini getirse, beni o hem maaşı verse, hem benim yanımda çalışsa, hem sanatı öğrense, ben gittikten sonra hiç olmazsa kürtüncülüğü söndürmese daha iyi olur.